İşte sona geldik.
I surprise myself to a poster boy. If I saw make myself turn to the floor. I know you want it. You fucking got it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra iğrenç bir matchup'la tekrardan karşınızdayım. Çok iyi. Güzel. Bu arada arkadaşlar çok fazla tanıdık isim geldi bu video atmadığım süreç içinde. Ama video çekemedim. OBS'im gerçekten bozuldu arkadaşlar. Oyuna giriyorum. Oyunu kaydetmiyor. Siyah ekran oluyor. Ondan sonra mouse'u göremiyorum falan. Fena ucubece şeyler oldu yani. Senin gibi karakterin gerçekten ya. Tamam hadi en iyi sensin hadi tamam. Kuduruk. Bizim çocuk. Hadi lan. Kim çaldı? Şu minyonun XP'sini alayım diye var ya ne hasar yedim. Adamların tankı yok. Bence bu bayağı kötü bir olay. 4 CS gerideyiz. Yani hasarını yemeden çıkalım. Anasını be. Güzel. Şu anda 5 CS gerideyiz. Adam bir teleport girmiş ya. Olaya bak. Aslında teleport girmesi bir yandan bizim için iyi arkadaşlar. Biraz yaklaşsın da dalayım. Yaklaş kankacığım. O level aldı. Yat ezik. Adam flash attı değil mi? Aynen. Hadi bakalım. Hadi eyvallah. Playing run get range top yazalım bir de. Normal bir pick alsa var ya daha kolay işim olacaktı da işte adam Vayne top oynuyor. Babası belirsiz bir insan olduğu için burada atar gider yapmayacağım ucubeye. Zaten şu an durumum iyi.
Ne yapıyorsun lan? Ezik. Güzel. Bunu bir de gelirken keser miyiz? Keseriz ya. Bunu lane'e sokmayacağım arkadaşlar. Öyle tapa Vayne alıp yok karşımdaki adamın içinden geçeyim, uzaktan vurayım. Öyle şeyler olmaz yani. Delikanlıya yakışmaz. Gelsin bir dövüşelim onunla ya. Gel. Gel dövüşelim kanka. Okey. İyi gördü bizim çocuk. Orada W tutsam var ya, o Artichoke kombosunu yapacaktım. Yapamadım. W tutturamadık. W tuttursam işte Artichoke kombosunu yapıp tek atardım adama. NT diyoruz. Güzel. Rünümüz sayesinde. Bu arada rünleri göstereyim arkadaşlar size. Rünlerimiz bunlar. Bunu bir kule altından götüreyim ya. Ultisi de yok zaten. Bu adamın ne işi var burada? Bu maçı fena stompladık ya. Karşının bir kili var. Onda da kim gebermiş? Bizim supportumuz gebermiş. Hadi. Tamam, hepsini aldım. Tamam. Vayne bir daha bizden. Bak bu sefer dodge attı. Oo kardeşim çok iyi oynuyor ya. Bana koşarken 400'le koşuyor. Kaçarken 375'le koşuyor. Ben bu sefer bok gibi attım. Tamam vurma yeter ya. Yeter la. Bir daha deniyorum. Ultim yok. Şaka yaptım. <laughs> Denemiyorum.
Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun oğlum? West'in dogları bunlar ya arkadaşlar. Yani bu arada ben bu elo'da oynamıyordum normalde arkadaşlar. Benim LP'm 600'lerdeydim. 600'lerde stuck'tım. Sonra bir kırılma yaşandı arkadaşlar. 2 gün üst üste kaybettim. Şu anda da 400 LP'ler takılıyoruz arkadaşlar. Ama çıkacağız. Elbet çıkacağız buradan da. Zaten kendimizi biliyoruz. Ya kanka hadi. Hop. Hadi kanka. Oo. Hadi at ki onu. Oo, shutdown verdi bizim çocuk. Yalnız o adam var ya, taşıma potansiyeli var arkadaşlar. Ben size diyeyim. Nereye kaçacağını zannediyorsun ha? Kaçamazsın. Arkadaşlar bu arada yayınlarıma da gelin. Ara sıra Kick'te yayın açıyorum. Böyle bir saatlik, 1,5 saatlik, zaten uzun bir yayın yapmıyorum ama güzel izlenmeye başlarsam devam ederim. Kes kanka onu. Hadi bas ultiyi. Bas. Oy. Oy, ikisini de kes lan. O evet Twitch. Şu TP'mizi bir kullanalım ya. Tap'taki pedofil ne yapıyor acaba? Lan. <laughs> Bir vuruyor lan. Ben de hasar vuracak zannettim. Burada birisi var bu arada. Baitliyor beni. Güzel. Tamam. Gwen'in de son kalenin de mentali kırılmıştır diye düşünüyorum.
Ölme lan. Gel kalkan basayım oğlum ya. Ya kaçmasa var ya. Kalkan basacağım, ölmeyecek. Birazcık şöyle karşımızdaki adamı zorbalayalım da oynamasın tapta Vayne falan. Evet, 500 olamadık ama 499'da kaldık. Video bu kadardı arkadaşlar. Dur attığımız hasara da bakalım. Video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.